Bileşikler olduğu için her iki bileşikteki kütlece birleşme oranı da birbirinden farklıdır. Şimdi ilk durumda X'in kütlesinin Y'nin kütlesine oranını yazarsam ben arkadaşlar, yani X2 Y3 bileşiği için, yani X'in kütlesi bölü Y'nin kütlesi bakın kaç tane X var arkadaşlar?
2.
Bileşik 2. 2 tane X var. 2x bölü. Kaç tane Y var arkadaşlar? 3 tane Y var.
3.
3 tane Y var. Ve bunun kaç olduğu söylüyor bana soruda. 7 bölü 12 eşit olduğu söyleniyor. Eşittir diyorum. 7 bölü 12. Arkadaşlar bunu yaptığımızda biz X'in atom ağırlığının Y'nin atom ağırlığına oranını bulmuş oluyoruz. Sadeleştirmelerimizi yapalım. 3 ile 12 sadeleşir arkadaşlar. 4. Şurada 4 olursun. X'in kütlesinin Y'nin kütlesine oranını kaç bulurum buradan?
7 bölü 8.
Yani Evet, X'in atom ağırlığını Y'nin atom ağırlığına oranını kaç bulmuş olurum arkadaşlar? 7 bölü
7 bölü 8.
Evet, 7 bölü 8. 7 bölü 8. Yani bu bana şunu söylüyor. Buradaki X ve Y dediğimiz atomlar arkadaşlar. Yani X'in kütlesi 7 ile orantılıymış. Y'nin kütlesinin de kaçla orantılı olduğunu söylüyor bana. 8 ile orantılı olduğunu söylüyor. Yani X'in atom ağırlığı 7 veya 7'nin katı, Y'nin atom ağırlığı da 8 veya 8'in katı demektir. Yani atom ağırlıkları bunlarla orantılı. Zaten bize hangi bileşikteki kütlece birleşme oranını soruyor arkadaşlar? XY bileşiğindeki. XY bileşiğinde bir tane X var, bir tane de Y var arkadaşlar. O zaman X bölü Y, yani bir tane X bölü bir tane Y. Zaten X 7 ile orantılıydı arkadaşlar. Y'miz de 8 ile orantılıydı. O zaman kütlece birleşme oranımızın kaç olması lazım? 7 bölü 8 olması gerekiyor. Arkadaşlar bu tip sorular genelde zor soru tipine giriyor. Niye zor soru tipine giriyor arkadaşlar, onu da söyleyelim. Çünkü buradaki bileşiğin formülü X2Y3, buradaki bileşiğin formülü XY arkadaşlar. Dolayısıyla bize atom ağırlıkları da verilmediği için ilk bileşiğimizde kütlece birleşme oranından faydalanılarak X'in atom ağırlığının Y'nin atom ağırlığına oranını buluyoruz. Bu bulduğumuz oranları tekrar ikinci bileşikteki XY bileşiği için arkadaşlar yazıyoruz.
Yani bu tip sorular genellikle zor soru tipine giriyor. Ne zaman yapacağız bu işlemleri arkadaşlar? Bileşiğin molekül formülleri farklı olduğunda. Bakın buradaki bileşik X2Y3, buradaki bileşiğimiz XY. Ha, ilk bileşikten atom ağırlıkları oranını bulacağız. İkinci bileşikle bu bulduğumuz atom ağırlıkları oranını yerine koyarak kütlece birleşme oranını ne yapmamız gerekiyor? Bulmamız gerekiyor diyebiliriz. Arkadaşlar kafanıza takılan bir soru var mı burada acaba?
Yok hocam.
Yok hocam.
Arkadaşlar burada da aynı durum var bakın. Bileşiğimizin molekül formülleri farklı. Biri XY4, diğeri X3C8. Dolayısıyla biz arkadaşlar ilk baştaki kütlece birleşme oranını kullanarak X'in atom ağırlığını, Y'nin atom ağırlığını oranını bulacağım. Daha sonra bu bulduğum atom ağırlıkları oranını kimin için yazacağım arkadaşlar? X3C8 bileşiği için yazmam gerekiyor. Şimdi şuradaki kütlece birleşme oranı verilmiş. Önce bunun için bir yazayım ben arkadaşlar. Yani XY4 bileşiği için. Bir tane X var arkadaşlar. Bakın bir tane X var yapıda. Kaç tane Y var?
4.
4 tane Y var. Yani X bölü 4Y. Bu değer kaça eşitmiş arkadaşlar? Hemen bakıyorum. 3. O zaman burayı kaç eşitliyorum? 3 eşitliyorum. O zaman X bölü Y'nin oranı kaç çıkar arkadaşlar? 12 çıkar değil mi?
4.
Evet.
Bunu buraya çarpan olarak gönderirseniz X bölü Y oranı kaç çıkar arkadaşlar? 12. Yani paydada her zaman kaç var arkadaşlar? 1 var. 12 bölü 1 çıkar. Yani X'in atom ağırlığı kaçla orantılı oluyor arkadaşlar bu durumda? 12 ile orantılı oluyor. Y'nin atom ağırlığı kaçla orantılı oluyor? 1 ile orantılı oluyor. Yani X bölü Y eşittir 12 bölü 1. Arkadaşlar bunu bulduktan sonra asıl bileşiğime geliyorum. X3C8 için bana kütlece birleşme oranı lazım. Ne yapacağım o kütlece birleşme oranı? 22 gram bileşikteki X miktarını bu şekilde bulabilirim. Önce kütlece birleşme oranını bir ne yapmam lazım? Bulmam lazım. Şimdi bunun için yazarsak arkadaşlar. Mx bölü My Kaç tane X var? 3 tane. 3x bölü 8 tane Y var arkadaşlar. 8y. Şimdi arkadaşlar bu bulduğum X ve Y yerine artık şurada bulduğum değerleri yazacağım. Yani X yerine
36. 36.
12 yazacağım arkadaşlar. Y yerine de kaç yazacağım?
1.
1.
1 yazacağım. Yani 36
Bölü
bölü 8. 4 ile sadeleştirirsek tabi arkadaşlar 9. 4 ile sadeleştirirsek de ne oluyor? 2 oluyor. Şimdi x3C8 bileşiğinde x'in kütlesini y'nin kütlesine oranını buldum. Yani yukarıdaki kütlem x kütlesi, aşağıdaki kütlemiz ne kütlesi arkadaşlar? Y kütlesi. Şimdi bunu bir yorumlayalım arkadaşlar. Bu ne demek arkadaşlar? 9 gram X ile
2 gram Y birleşmesi.
evet 2 gram Y birleşirse
11 gram.
11 gram bileşik oluşur. Yani 9 ile 2'yi topluyorsunuz arkadaşlar. 11 gram bileşik oluşur. Tabii bu bileşikten elimde ne kadar var arkadaşlar? 22. Şuraya 22 yazıyorsunuz bileşik kütlesinin altına. Tabii 11'den 22'ye kaç katına çıkmış arkadaşlar? 2.
2.
O zaman X miktarının da kaç katına çıkması lazım? 2 katına.
2.
Yani 9 çarpı 2 ne olacak arkadaşlar?
18.
18 gram olacak. Hocam çok işlem yaptınız. Ama arkadaşlar bu soru böyle çözülüyor maalesef. Ve bu da yine biraz daha zor soru tipine giriyor arkadaşlar. Yani bu konudan en fazla bu zorlukla bir soru çıkar diye düşünüyoruz yani. Arkadaşlar tekrar yaptığım işlemleri anlatayım. Şu ikisinin kütlece birleşme oranı farklı. Niye? Bileşikler farklı çünkü arkadaşlar. Hemen x'in atom ağırlığının yani ilk bileşik için x bölü y oranını yazdığımda x bölü 4y. X'in atom ağırlığının y'nin atom ağırlığının oranını kaç buluyorum? 12 bölü 1. Yani x bölü y 12 bölü 1'e eşitmiş arkadaşlar. Yani bunun anlamı şu. X'in atom ağırlığı 12 ile y'ninki de 1 ile orantılı demektir arkadaşlar. Diğer bileşik için Diğer bileşik için kütlece birleşme oranını yazıyorum arkadaşlar. Diğer bileşiğimiz hangisi? X3Y8 MX bölü MY. 3 tane X var. 3X bölü 8Y. Tabi X'i yerine koyuyorum. 3 çarpı 12 36. 1'i de yerine koyuyorum. 8. Oranladığım zaman 9 bölü 2. Demek ki X3Y8 bileşiğinde kütlece birleşme oranımız 9 bölü 2'ymiş. Bunu yorumluyorum. 9 gram X ile 2 gram Y tepkimeye girer. İkisini topluyorsunuz arkadaşlar. 11 gram. Tabi bileşikten 22 gram elde et diyor bana. 11'den 20'ye 2 katına çıkarsa 9'dan 18'e de 2 katına çıkmak zorundadır diyoruz. Arkadaşlar anlaşılmayan bir durum var mı burada? Kafanıza takılan herhangi bir şey.
Yok hocam.
Yok hocam.
Yok hocam.
Evet, etkinlikler var arkadaşlar. Konuyla alakalı ders kitabına mı dönelim? Bir de ders kitabını mı kontrol edelim? Yoksa etkinliklere devam edelim arkadaşlar.
Devam edelim hocam.
Ha, tamam, soruya bakalım o zaman. Hemen birinci soruya herkes bakıyor. Bir dakika vaktiniz var arkadaşlar. Evet, neyin tanımı arkadaşlar bu?
Katlı oran.
Evet.
Katlı oranlar.
Katlı Oran.
İki farklı bileşik var arkadaşlar. Birinin miktarı aynı kalacak. Diğerinin miktarları arasındaki oran neyin tanımıydı arkadaşlar? Katlı oranlar kanunumuzun tanımı idi. Evet arkadaşlar bileşikler arasındaki katlı oranı soruyor. Yani aynı miktar kurşun dememiş, aynı miktar oksijen dememiş. O zaman istediğinizi sabit tutabilirsiniz arkadaşlar. Mesela kurşun miktarlarını aynı tutun burada. Hemen herkes çözsün. Ben bekliyorum. Evet, kurşun miktarlarını aynı tutmanız için birinci bileşiği kaçla çarpmanız lazım arkadaşlar?
3'le.
D.
3.
Çünkü burada 3 tane kurşun var. Yukarıda da 3 olması için ilk bileşiği 3 ile çarpıyoruz arkadaşlar.
Çarptığımız zaman Pb3
Oksijen 6.
oksijen 6, alttaki bileşik zaten 1'di. Pb3 oksijen 4. Oksijenler arasındaki katlı oranı alırsak arkadaşlar. Birinci bileşikte 6 tane oksijen var. İkinci bileşikte 4 tane. Sadeleştirirsek ne olur arkadaşlar? 3 bölü
3 bölü 2.
3 bölü 2 olur. Aşağıdakilerden hangisi aynı miktar X ile birleşen birinci bileşikteki Y'nin ikinci bileşikteki Y miktarına oranı 1 bölü 4'tür diyor arkadaşlar. Aynı miktar X dediği için kimin miktarını aynı tutacağız arkadaşlar?
X'in.
X'in birinci bileşiğe bakıyorum. Bir tane X var. İkinci bileşiğe bakıyorum. Bir tane X var. X'ler aynı zaten. Y'ler arasındaki katlı oran kaç olur o zaman? Bakın birinci bileşikte bir tane Y var. İkinci bileşikte
1 bölü 2 mi olur?
evet 1 bölü 2 olur. Bakıyorum B'ye. X miktarını sabit tutacağım. 2 tane X var. Burada da 2 tane X var. O zaman X miktarlarımız aynı. Y'ler arasındaki katlı oran 1 bölü 3 olur.
1 bölü 3. 1 bölü 3.
Buna bakıyorum. Bir tane X var. İki tane X var. O zaman ilk bileşiği kaçla çarpacağım? 2 ile.
2 ile.
Yani hem X ile çarpıyorum hem de Y ile çarpıyorum. Yani burası ne olur o zaman? X 2
Y'di.
4. Tabii Y'ler arasındaki katlı oran kaç?
O da 1. 1 yapar hocam.
Zaten 1 yapar arkadaşlar.
1.
Bu zaten katlı oranlar kanununa uymaz arkadaşlar. Niye uymaz? Şunu bakın sadeleştirirseniz bunun basit formülü de x, y 2 olur. Katlı oranlar kanununa uymayan bir bileşik yani. Hatırlatmış olalım. Hatırlayın basit formülleri aynıysa katlı oranlar kanununa ne yapmıyordu? Uymuyordu arkadaşlar. D'ye bakıyorum. 2 tane x var, bir tane x var. O zaman ikinci bileşiği ne yapıyorum? 2 ile çarpıyorum.
2 ile çarpıyoruz.
Hem x'i çarpacağım arkadaşlar hem de y'yi çarpmam lazım. Yani burası ne olur o zaman? X2
1 bölü 4 olur hocam. 1 bölü 4 olur.
Bakın X miktarları aynı. O zaman katlı oranlar nedir Y arasındaki? 1 bölü 4 olur.
1 bölü 4.
Yani aradığımız sonuç bu. Ama biz Y'yi de yapalım yine. Arkadaşlar X miktarını eşitlemek için bunu 2 ile çarparsınız.
2 ile.
O zaman
O da 3 bölü 2 yapar.
X2 Y2. Oran alırsanız ne olur o da? 3 bölü olur.
3 bölü 2 yapar hocam.
Evet, doğru seçeneğimiz hangisi arkadaşlar? Demek ki D seçeneğiymiş diyoruz. Arkadaşlar isterseniz kitaba da bir dönmek istiyorum ben. Yani kitapta da ödev kısmı var. Bir de oradan göz atalım. Sonra tekrar sorularımı çözmeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, kitaptan ben size ödev vermiş miydim daha önce?
Bize vermediniz hocam.
Tamam, kitaptan da ödev verelim arkadaşlar size.
Vermediniz hocam.
Kütlenin korunumu kanunuyla alakalı. Arkadaşlar sorular kütlenin korunumu kanunuyla alakalı. Bunları çözüyorsunuz. Sayfa 22. sayfa arkadaşlar.
20.
22. Yine sabit oranlar kanununu işledik. Çözerek öğrenim var arkadaşlar 24. sayfada. Çözüyorsunuz.
Arkadaşlar yine bir sonraki sayfada şöyle bir tablo var. Bakırın kütlesi bölü oksijenin kütlesi oranını istiyor. Elementlerin kütlece birleşme oranını istiyor. Burada atom ağırlıkları verilmiş. Atom ağırlıklarından faydalanarak kütlece birleşme oranını bu tabloya dolduruyorsunuz.
Bu soruları bize WhatsApp'tan atmıştınız çözün diye.
Öyle mi? Tamam arkadaşlar.
Evet. Yani 10. sınıflar grubunda hocam.
Tabii çözmeyen arkadaşlar çözsün. Yine 25. sayfada arkadaşlar sabit oranlar kanunu ile alakalı bir tane soru var. Çözümlü örnekleri de inceleyin arkadaşlar. Çözümleri var bazılarının. Gelelim katlı oranlar kanununa. Evet, katlı oranlar kanununa uymayan bileşikleri söyledik arkadaşlar. Yine çözümlü örnekleri var. Çözümlü olmayan birkaç örneği çözmek istiyorum ben. Mesela burada demiş ki eşit kütlelerde oksijen ile birleşen BP3O4'teki kurşun kütlesinin BPO2'deki kurşun kütlesine oranını bulunuz demiş. Arkadaşlar burada dikkatle okursam soruyu, eşit kütlelerde oksijen diyor. O zaman kimin kütlesini eşitlemem gerekiyor arkadaşlar?
Oksijen.
Evet, oksijen kütlelerini eşitle diyor bana. Hemen yan tarafta soruyu çözeyim. Evet, bileşiklerimiz bunlar arkadaşlar. Oksijen kütlelerini eşitle diyor. Birinci bileşiğe bakıyorum. 4 tane oksijen var. İkinci bileşiğe bakıyorum. 2 tane. O zaman ikinci bileşiği kaçla çarpmam lazım arkadaşlar?
2 ile.
2 ile.
Abi hem kurşunu çarpıyorsunuz hem oksijeni çarpıyorsunuz. İlk bileşiğim LP3 O4. İkinci bileşiğimde LP2 O4.
PB.
Bakın oksijen miktarları aynı oldu arkadaşlar.
O4.
Sabit oldu. Kurşunlar arasındaki oran nedir? Bileşikte 3. İkinci bileşikte de 2 tane var arkadaşlar. 3 bölü 2 olarak ne yapmam lazım? Bulmam lazım. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Yani oksijenleri eşitleyip kurşunlar arasındaki oranı ne yapıyoruz? Buluyoruz.
Tamam hocam.
Arkadaşlar hemen altta bir tane tablo var. Tabloda da bakın yine iki farklı sütunu doldurmamız isteniyor bizden.
Şimdi bileşikleri vermiş arkadaşlar. Burada kütle değerlerini de vermiş. Diyor ki birinci elementin kütlesi sabit alındığında, birinci element dediği hangisi? Mesela burada mangan atomu arkadaşlar. Manganı sabitle diyor. Birinci elementin kütleleri sabit alındığında ikinci elementin kütleleri arasındaki oranı soruyor. Arkadaşlar yan tarafa da kütle değerleri verilmiş. Şimdi kütle değerlerine bakıyorum. Yine eşitleyebilirsiniz. Şu kütleleri eşitleyerek oksijen arasındaki katlı oranı bulabilirsiniz ama ben size dedim ki şu bileşikteki oran, katlı oran arkadaşlar. Bu kütlelerle yaptığımız katlı orana her zaman eşittir dedim arkadaşlar. Aynı şey. O yüzden şu yüksek sayıları kullanmak yerine arkadaşlar mesela veya şu değerleri kullanmak yerine daha basit bir şekilde şu bileşiğin formülünden faydalanarak da ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Bulabilirsiniz. Ama istiyorsanız bunu da eşitleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama burada şimdi birinci elementin kütlelerini eşitleyebilirsiniz. Çok basit. Mesela 110 55'in 2 katı. İşte 62 124'ün 2 katı. 1 4'ün 4 katı. İşte 24 12'nin 2 katı. Sıkıntı olmuyor. Ama şurada da ikinci sütunda da diyor ki ikinci elementin kütlelerini sabit al diyor bana. Ve birinci elementin kütleleri arasındaki oranı soruyor. Arkadaşlar ikinci elemente baktığım zaman 64, 56 birbirinin katı değil. Çok yüksek sayılar. İşte ikinci elementi eşitlemeye çalışmayacaksınız burada. Burada ne yapacaksınız? Manganı sabitlediğinizde oksijenler arasındaki oranı buldunuz ya arkadaşlar. Şimdi bu oksijenler arasındaki oranın çarpmaya göre tersi. Tamam mı? Bu sefer de oksijen sabitlendiğinde manganlar arasındaki katlı oranı verir. Yani ikinci elementi bu şekilde 64 ile 56'yı sabitlemeye kalkmayın yani. Manganları eşitlediğinizde oksijenler arasındaki oranın tersi olacak arkadaşlar. Mesela bir tanesini ben yapayım bir örneği. Diğerlerini de siz buna bakarak doldurun. Şöyle tahtaya doğru döndüreyim siz arkadaşlar. Birinci bileşiğim MnO2.
İkinci bileşiğim Mn2O7. Şeyler yazıyorum. 110 gram mangan, 64 gram oksijen. 110 gram mangan, 64 gram oksijen, 55 gram mangan, 56 gram oksijen. Şimdi arkadaşlar ilk sütunumuzda ne diyor? Birinci elementin kütlesini sabit al diyor arkadaşlar. 110 gram mangan, 55 gram mangan. O zaman ikinci bileşiği kaçla çarpacağız arkadaşlar? 2.
2 ile.
Hem bunu çarpacaksınız hem bunu çarpacaksınız. Yani çarptığımız zaman burası 110 olur arkadaşlar. Bakın 110. Burası kaç olur? 56 çarpı 2 112 olur. Bakın mangan miktarlarını sabitlemiş oldunuz. O zaman oksijenler arasındaki katlı oran kaç olur? 64 bölü 112 olur arkadaşlar. Bunu sadeleştirdiğiniz zaman 2 bölü 7 bulursunuz arkadaşlar. 2 bölü 7 çıkar. Pardon 4 bölü 7 çıkar. Özür dilerim. Hocam nasıl bu kadar pratik sadeleştirdiniz? Uğraşmadım. Zaten bu kütleler arasındaki oran şu formülden bulduğunuz katlı orana zaten eşit olacak arkadaşlar. Yani şunu 2 ile çarparsanız bakın 4 oksijen olur. İkinci bileşikte de 7 oksijen var. 4 bölü 7. Yani buradaki bulduğunuz formülden bulduğunuz katlı oran kütleleri sabit aldığınızda bulduğunuz katlı orana eşittir. Burada anlaşılmayan bir durum var mı?
Yok.
Yok hocam.
Şimdi ikinci sütunda da diyor ki bana ikinci elementi sabit al diyor. Şimdi arkadaşlar birinciyi almıştım. Kolaydı. Birbirinin katıydı. 55'e 110'du. Ama ikinciye bakıyorum. Biri 64, biri 56. Bunları eşitlemek bayağı bir sorun arkadaşlar. Sayılar yakın değil. Eşitlemeyeceksiniz zaten. İlk durumda katlı oranı bulmuştunuz ya. Manganları sabit aldığınızda. Kaç bulmuştunuz? 4 bölü 7. Oksijenler arasında oksijenleri sabit aldığınızda da bu oranın tam tersi çıkacak arkadaşlar. Yani 4 bölü 7'nin çarpmaya göre tersi ne olur arkadaşlar?
7 bölü
7 bölü 4.
7 bölü.
7 bölü 4. Yani amelelik yapıp şu 64 ile 56'yı eşitlemeye çalışmayacaksınız. İlk elementi sabitlediğinizde bulduğunuz katlı oranın tersi, ikinci elementi sabitlediğinizde bulduğunuz katlı orana nedir arkadaşlar? Eşittir. Bunu da direkt tersini alıp yazacaksınız. Bir tanesini ben yaptım. Diğerlerini size ödev olarak veriyorum arkadaşlar. Anlaşıldı mı?
Tamam hocam.
<clears throat> Evet, çözümlü örnek var arkadaşlar yine. Çözümlü örnekleri inceleyelim. Çözümünü kapatalım ve çözmeye çalışalım. Mesela şurada bir soru var arkadaşlar. 29. sayfada. Hangisi katlı oranlar kanuna uygulanmaz diyor arkadaşlar. Uygulanmayan bileşik çiftlerini söylemiştim. Neydi onlar? Birbirinin basit formülü ise katlı oranlar kanununa uymaz arkadaşlar. En az ikiden fazla elementten oluşuyorsa, yani 3 farklı element içeriyorsa yine katlı oranlar kanununa ne yapmaz? Uymaz. Eğer oluşan bileşik farklı elementler arasında oluşmuşsa yine katlı oranlar kanununa ne yapmaz? Uymaz. Mesela arkadaşlar ilk iki bileşik C2H4, C4H8 sadeleştirirseniz bunu 2 ile basit formülü CH2 çıkar arkadaşlar. Bunu da 4 ile sadeleştirirseniz 4'ü 4'e bölerseniz 1, 8'i 4'e bölerseniz 2. Bunun basit formülü de CH2 çıkar. Dolayısıyla katlı oranlar kanununa ne yapmaz? Uymaz. İkinci bileşiğe bakıyorum. 3 farklı element var arkadaşlar. Bakın potasyum, klor, oksijen var. Bu da uymaz. En fazla iki farklı element olması lazım. Üçüncü bileşiğe bakıyorum. Bakın hidrojen miktarları aynı. Birbirinin de basit formülü değil. O zaman buradaki katlı oran kaç olur arkadaşlar? 2 olur. Uyar. Üçüncü bileşiğe bakıyorum. Azot miktarları aynı arkadaşlar. Birbirinin basit formülü değil. Oksijenler arasındaki katlı oran kaç olur? 4 bölü 3 olur.
4 bölü 3.
Yani 3 ve 4 nolu bileşikler uyar. Bunlar birbirinin basit formülü olduğu için, burada da 3 farklı element olduğu için katlı oranlar kanunu ne yapmaz diyoruz arkadaşlar? Uymaz.
Uymaz.
Arkadaşlar örnek çözümler var. Onları inceleyelim. Yine ödeviniz şurası. Bakın burada 3 tane soru var sayfa 31'de. Bir de neler kazandık var arkadaşlar. Orayı da yine ödev veriyorum. Eğer anlaşılmayan bir durum yoksa gelecek ders yavaştan mol kavramına geçeceğim. Zamanımız da doldu bu arada arkadaşlar. Soracağınız bir şey var mı?
Hocam dersi YouTube'a atar mısınız?
Dersleri YouTube'a atayım arkadaşlar. YouTube'a atıyorum. Tamam.